Davinson Sanchez. Leroy Sané.
Şey, kasnak
Kasmak.
Sané'den Abdülkerim'e. Abdülkerim çizgide Şalay.
Aslında ip salacak mı kendini yıkanınca şey yapınca ha?
Şalay aldı. Pası aktardı. İlkay. Bir derin pas.
O şey de var yani aslında sormak lazım kullananlara.
Çalım denemesi Torreira kaptırıyor.
Kim kullanıyorsa.
Hakem avantajı oynattı. Atakları tehlikeli gelişiyor şimdi.
Kendini şey yapacak mı?
Rodriguez.
Salacak mı? Toplayacak mı?
Başarılı hamle geldi Sara'dan.
Ona göre mesela yaparsın.
Şimdi orta alanda bir boşluk. İlkay. Sağ tarafa doğru yöneldi. Pası aktardı.
Kasnakta da ama hanımı
Ama
Barış Alper.
geçiremezsin.
kasnakta onu geçiremeyeceğim. Bir de ikinci sefer gelmek için bir daha sök, onu tak, onu yap, ben onu diyemem.
İlkay.
Yok yok aynen öyle.
E, gideyim de.
Sanchez.
Haydi oğlum be, on beş dakika var, haydi be.
Kucağına minderi al.
Atın bir tane, arkası gelir belki.
Bir tarafını mindere in, iğnele öyle yap yenge.
Savunmadan geri gelen top. Sykes uzaklaştırıyor.
Oy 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 oy.
Yeni bir atak olacak.
Yapayım sana kırlent.
Torreira.
El işi kırlenti.
Ne? Ee, yapsam çok güzel olur ama.
Yerde kaldı Sara.
Küçük.
Olsa da getiririm, ne bileyim.
Ha böyle ha bu kadar otuz otuz.
Halili ileri gönderdi.
Gerçekten ha. Düz renk.
Torreira oyun sürüyor.
Haydi bekleme, devam et. Haydi gir içeri, dal içeri.
Sane, Sane sıyrıldı. Kaleye sokuldu.
Altına şimdi koyduğum şey gözüksün de.
Sane, Sane sol tarafa. Şalay, Şalay savunmadan geri geldi. Üç oyuncu top bekliyordu orada.
Aleykümselam.
Şalay'ın vuruşu.
Şalay şalay.
Top dışarıda taç.
Salak salak salay ya.
Bu arada sarı kart avantaj kaybettikten sonra
Doğru yere salsana ya.
biraz önce oyunu devam ettirmişti hakem. Arda'ya kart çıktı.
Ne diyor bu ya? Yayında sıkıntı yok değil mi?
Şalay,
Kamerayı yerinden telefonu kapatın açın diyor, bir şey diyor telefon.
Abdülkerim, Torreira, sağ kanat atak yönü.
Haydi.
Sane, Torreira, Arda. Yükleniyor Galatasaray.
Arda'nın canı sıkıldı gitti sigara içmeye.
Beraberlik arıyor takımımız.
Gitti bir de sigara yiyeyim dedi.
Torreira, Şalay, Abdülkerim çizgide.
Ama bir gündür uyuduğu için hiç içmedi ya.
Abdülkerim'in pası.
Akşamdan da sigaralara dayanıyor.
Şalay yüksek top uzak noktaya doğru Barış
Son pasları biraz daha versek
Ya gözünü
Alper'in
maçı alacağız ha.
son paslarda gözü kapatıp atıyorlar.
Leroy Sané taktik taç.
Gözü kapatıp. Adam gözü kapatıp pas verseydi gol alır mıydı?
Sané. Arda topu aldı. Pası da verdi. İlkay.
Buradan bir gol beraber yenilmeyelim.
Torreira. Şalay.
Berabere kalalım yine yeter bize.
Evet.
Şalay pası aktardı. Abdülkerim.
Ya demin bir tane Abdülkerim altı pastan kaçırdı ya. Kornel'den dönen topu.
Tekrar Halil'i. Icardi'den baskı. Yerde kaldı. Faul oyun sürüyor bu arada.
Evet. Ya.
Abdülkerim.
Ulan faulsüz, faulsüz. Hadi faulsüz.
Rodriguez uzaklaştırdı.
Devam, devam. Baskıya devam.
Yükleniyor Galatasaray. Torreira. Sane pası aktardı. Barış.
Alper koştu.
Ya,
Top kalecide. Şkerpin'de.
ya arkadaşını atıyormuş gibi at şu pası ya.
Adam seni böyle...
Uf.
Bir dakika ya, ben bunu nasıl keseceğim?
Çok güzel girmiş.
Çok kötü girmiş ya Arda.
Az önce avantajı oynatmıştı hakem. Oyun durduktan sonra Arda'ya sarı
Yok yanlış girmiş.
Şuradan niye söktün?
kart çıktı.
bir sıfır yeniliyoruz ya.
Bekliyor musun?
Şkerpin ayakta.
Yok nene on beş dakika var.
Hakem atışıyla oyun tekrar başlıyor.
Ama bak buradakiler de sökük. Doğru.
Ahmet'i al bari de bir tane yorulanın yerine.
Bu yan yanlar sökük.
Ahmet belki bir şey yapar.
İpler sökük değil ki.
Yok be, bir de onun salaklıklarına uğraşmayalım, boşver.
Aha yaptılar bir hata.
Şkerpin top Galatasaray'da.
Haydi oğlum.
Aldı.
Haydi oğlum.
Aha da.
Haydi sana. Lan nereye veriyorsun adamın arkasına be.
Pası verse Barış'a
Yan yanlar
Üf ya.
muhteşem olacak ama sağ kanatı.
söküldü tamam da o bak ara boşluk
Tren gibi gidiyorsun, verdiğin pasa bak ya adamın arkasına ya.
Bu kadar kalacak. O fark etmez.
Ne güzel şans yakalıyoruz.
Ama sen bu tarafı mı diktin?
Abdülkerim
Neredeyse üçe iki yakalamışız kalecinin çıkarken yaptığı hataydan.
He? Bak. Sen bu tarafı diktin.
ve faul serbest vuruş Galatasaray'ın.
Burada bu tarafı diktin değil mi? Öyle mi yaptın?
Torreira
Ya hoca.
Bu tarafı diktin.
hemen kullanma isteğinde.
Yanlış mı yaptın şimdi onu? Onu yanlış yaptın.
Aleykümselam.
Anladın mı?
Torreira sağ kanada.
Hayır anla, anladım da burası zaten
Demek istedim.
Sanchez.
şey kalacak. Burada yok ya o yüzden.
Gabriel Sara. Sara'dan pas.
Burada şey var ya şimdi burada
Haydi on dakika.
Ha.
Haydi yardırın, ne var ne yok.
şey var ya o yüzden orayı diktim.
Var kuvvet.
O diktiğimin altı boş kalacak.
Arda.
Mantıklı. Haydi son ortayı mantıklı orta yap.
Şalay. Şalay.
Kaldır.
Ama işte ip bu tarafta kalacak.
Gitti. Ortaya doğru.
Orada ortada nasıl kalacak?
Ya Şalay Allah'ını seversen bir tane güzel orta yap ya.
İşte bu sırayı diktim.
Bütün hatlarıyla yükleniyor Galatasaray bu bölümde.
Bu sırayı kesmeyeceğim de. Şunu kesmeyeceğim.
Sara.
O kalacak.
Tabii ki. Bu sıra kalacak. Bunları
Yani orayı ip çek, çekmeyecek.
O şekilde ortadan mümkün değil ki gol olmaz ya.
şunu, şunu kesmeyeceğim.
Sane.
Ha.
Şu en üstteki sırayı hiç kesmeyeceğim.
Şalay. Sarı Kırmızılar artık savunma güvenliğini tamamen ikinci plana attı.
Bana şimdi bu çok zor geliyor şimdi. Bilmediğim şey ya.
Sane. Pası verdi. İlkay çizgiye bıraktı. Barış geriye doğru. İlkay. İlkay ortaya Torreira.
Hadi İlkay.
Torreira bir orta uzak nokta. Şalay yerde kaldı. Oyun devam ediyor.
Var mı bir şey? Yok.
Saraydan bir cacık çıkmaz.
Tepki uzaklaştırdı.
Yok ya Şalay orada içeri tek de şut mu çekeyim döneyim mi?
Saint-Gilloise savunması. Börçe tehlike önledi. Torreira.
Aleykümselam.
Bu çocuktan da fazla bir şey beklemiyorum. Orospu gibi bir sağda bir solda bir
İlkay'dan sağ kanada.
Ya abi on kere karambole
dipte bir ileride.
Barış Alper çizgiye indi.
vuruyor. Bir tane bize denk gelse yani. Karambole vuruyor.
Barış Alper yerde.
Hep karambole.
Ona yapılan bir faul var.
Sykes. Arda Barış Alper'i faulle durdurdu.
Karambole vuruyor işte, çatıyor, ediyor.
Maçın başından beri böyle oynamamız lazımdı bu takımda. Tempolu oynayamadık. Oyun değiştiremeyeceğiz diye.
İşte faul pozisyonu bu.
Demin bir tane göreceksin ya, Abdülkerim yarım metreden kesin gol dedi yani.
İyi bir duran top şansı olabilir Galatasaray. Tüm hatlarıyla ceza sahasının içinde.
Öyle bir vurdu ki stadın içine gitti neredeyse. O kadar yakından nasıl becerdi onu avut atmayı?
Ceza alanı içini görüyorsunuz. sekiz oyuncusu takımımızın içeride top olmuyor.
Haydi oğlum bir duran top.
Sanchez kale alanı ön tarafında, tek kişilik baraj. Sara haydi orta. Thompson'u içeriye ve korner.
Ya yaptığı orta yaptığı yeri görüyor musun abi?
Ortalarını yardım etsin
He?
McAllister'dan top dışarı çıktı. Şimdi bir
O, ön
Yani bu
köşe vuruşu Galatasaray.
direğe yapıyor. Ön direkte orada direkt kaleye doğru.
Dakika seksen beş. Orta gelmek üzere Gabriel Sara.
Haydi oğlum, haydi oğlum.
Ortayı arka tarafa doğru açıldı.
Çabuk çabuk çabuk.
Atak devam edecek. Barış Alper. İki oyuncu peşinde. Ayakta kaptırmadı topu. İlkay. Çalım attı. İlkay pres altında. Pası da verdi Torreira. Çizgiye doğru Barış Alper.
Haydi Barış.
Barış sağ ayak içi bir kafa.
Güzel orta be.
Bakıyorum ve karar out diyor maçın hakemi.
Out. Ay be ay.
Arda orada. Sonuç gelmedi bu ataktan.
Futbolcular T R T bir'de, T R T bir'den izliyoruz kardeş. Baba Pro Ring. Stadın ambiyansı, arka planı, aldanmayın. Icardi'yi T R T bir aç görürsün.
Skrtel, Arda,
<laughs> Icardi'yi göster diyor kardeşim benim. Ben buradan zor görüyorum.
Uğurcan,
<laughs>
Davinson Sanchez,
Bak moderatörün dediklerine dikkat alın yoksa engeller ha.
İlkay, Şalay, çizgide Sara, ortada boşluk İlkay,
Haydi uşaklar bir üçlük atalım. Haydi harcarız bunları haydi.
Torreira, atak yönü değişti. Leroy Sané, Sanchez ön tarafta, Sanchez, Torreira yaklaştı.
Sanchez sağ açık oynuyor ya.
Şimdi geriye doğru İlkay, İlkay'ın pası, Barış Alper, İlkay, Sara, orta şansı, sağ ayak yaptı ortayı. Şimdi kafa Barış Alper, Sanchez takipte. Top dışarı çıktı ve out.
Bu, bu kadar etkisiz yere nasıl orta yapmayı başarıyorsun Sara? Bakıyorsun bakıyorsun attığın yere bak ya.
Galatasaray'ın yüklendiği anlar, son dakikalar, beraberlik arıyor temsilcimiz. Saint-Gilloise savunması iyice kalesine doğru yaklaşmaya gömülmeye başladı.
Yok ya.
Son dakikalarda
Ambiyans için.
Ambiyans.
Şkerpin, Şalay, Torreira, Icardi koştu.
Haydi oğlum yardır. Şaşırırlar.
Şkerpin.
Niye şaşırıyorum ya?
Icardi gidene kadar akşam oluyor ya.
Icardi'nin oyunu oynayacaksın daha ya bu.
Orada ne bekliyor yani? Orada bak kalecinin yanında bekliyor.
Kafa vuruşu, top dışarı gitti.
Ondan sonra offside'den çıkamayacak. Bilmem ne.
Takımımız taçı kullanacak. Bu faldan top dışarı çıktı. Şalay kullandı.
Böyle kapanan takımları açamıyoruz ya.
Arda.
Bize üstümüze gelen takım lazım.
Sanchez. Arda ve İlkay sol kanatta Şalay var.
Haydi oğlum iki dakikada iki gol atarız bunlara. Moral bozmayın.
Mümkün değil.
Torreira.
İki tane şut çekebilsek kaleye gol olacak. Şut çekemiyoruz.
Şalay topla buluşamadı.
Bak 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 bak.
O topu beklersen öyle.
Müdahale geldi Arda'dan, başarılı. Bu arada yaşanan mücadele faul.
Ha, ikinci sarı.
Yok ilk sarı.
Evet, sarı kartı
İkinci sarı.
Ne yapayım?
vardı Arda'nın ve kırmızı kart.
Evet on kişi kaldık. Arda ilk maçında kırmızı kartı gördü.
Faul resmi maçın hakemi. Kısa süre önce
VAR'a bakmayacağım mı diyor.
Ne yapayım?
Arda
Oğlum adam gördü. Sarıyı ikinci sarıdan verdi.
Topa vurdum diyor ya.
sarı kart görmüştü. Bu
Yine abi
Yok ya.
pozisyonda Boufal yerde kaldı ve Arda ikinci sarı kart ve kırmızı kartla
yeşilden papatya yapayım mı etrafını? Ya bu yeşil de çok şey altta kalsın istiyorum.
Nasıl altta kalsın?
oyundan ihraç edildi.
Yani bu kenarları yeşil olsun mu?
on altı yaşında uşak maça girdi. Kırmızıyı gördü gidiyor.
Dört bir tarafına mı döndün?
Aferin. Okan da tebrik ediyor.
Değil mi yeşili?
Aferin iyi gördün diyor.
Bitti mi?
Köşelerini düzelttim.
Okan Buruk oyuncusunu alkışladı.
He he.
Ya, güle güle.
Ne yapsın uşak? Çocuk heyecan yaptı.
Bundan yapayım mı? Çok mu cırtlak durur?
Taraftar da destek verdi genç Arda'ya.
Ya. Bunu alta bırakmak istiyorum. Ha bundan yapayım ya.
Nasıl çocuklar?
Bunda şüpheli biraz ama.
Şimdi oyuncu değişikliği
İnce ince bunlar.
Aleyküm selam.
gerçekleşiyor. Niang çıkıyor.
Bitti değil mi?
Şu yeşili de çok yakın yapmışım.
Leysen oyuna giriyor.
on kişi kaldık, bu maç gitti.
Ha, onu sonradan kattım ya onun için de.
Evimizde bu maçı kaybetmek kötü oldu.
Şu renk var mı?
Saint Gilloise bir sıfır üstün.
O ondan yok.
Takımımız Galatasaray önünde.
Bak hep renksiz iplerim artık mini mini kaldı hep.
Gol elli yedinci dakikada David de geldi.
Yok yani. Bir ha o gri var, o da lif ipi gibi.
Şimdi uzun mesafeli bir vuruş. Şalay savunmada.
Bu da lif ipi.
Şunu yap o zaman.
O bayrağı zamanında kaldırsana yan hakem.
Icardi offside bayrağı
O adamları otuz saat
O da yetmez.
kaldırdı.
koşturuyorsun.
O da ince, onu dört kat yapmam lazım.
Offside'se zamanında kaldır şunu da.
Bunu yapayım. Eğer şey olursa.
Bunu yap o zaman.
Bunu sarayım o zaman bunu yapayım.
Bitti bitecek.
Sanchez ve Torreira.
Onu yapalım.
Bunları yapmayayım. Doğrusu bunun üstüne de gri daha güzel durur.
İlkay.
Haydi on kişiyle üç bir alırız maç.
Abdülkerim.
Son üç dakika.
Takımımız on kişi.
altı dakika mı uzatma verdi?
İlkay'ın pası.
altı dakika uzatma verdi.
Sanchez.
altı dakikada kaleye şut çekebilsek tamam.
En az altı duraklama dakikası
Yorgan gibi ama.
Adamlar Çanakkale geçilmez oynuyor ya.
oynanacak.
Hiç şut bile çektirtmiyorlar.
Sane enine kat etti sahayı. Pası verdi.
Top oynamıyoruz ya.
Abdülkerim.
He.
Abdülkerim orta yapacak. Bir orta Icardi'ye.
Abdülkerim orta sahadan ortayı yaptı.
Icardi kafayı vurdu. Dışarı açılan top. Bir pas daha içeri. Atak yaptı. Sane topla buluşamadı.
Ya çok karambole orta yapıyoruz. Karambole.
Ve maçın hakemi bu arada oyunu durdurdu. Serbest vuruş Galatasaray'ın.
İlk defa ilk defa verdi.
Torreira'ya yapılan faul.
Hakem nasıl oldu da verdin lan? Maçın başından beri vermiyorsun.
Kötü nemine yaradık bu, bu maçta ya.
Ve aleykümselam Şener.
Faul pozisyonu bu.
Tamam, orta sahadan atarız golü. Kim kullanıyor? İlkay mı? Sara.
Sara topun başında, iki kişilik baraj. Şimdi bir kişi indiler.
bir sıfır yeniliyoruz maalesef.
Galatasaray taraftarı inancını kaybetmiyor. Sara yaptı ortayı Sanchez'e. Bir kafa vuruşu dışarı gitti, out.
Sanchez. Orada defans oyuncusu gibi kornere çıkarır gibi kafa vuruyor.
Davinson Sanchez.
Ahmet'i de sildi hoca. Baksana Ahmet'i de maça almıyor yani. Bir tane oyuncu değiştirme hakkı kullandı.
Rodriguez bıraktı sağ kanat.
O da sakatlıktan dolayı Ahmet'i bile almadı oyuna, görüyor musun?
Boufal. Karili.
Boş verdik. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Şimdi Zorgan. Boufal. Oyunu Saint Gilloise takımı başlatacak dedi. Maçın hakemi yardımcısının uyarısıyla.
Dursun dursun, ben attım ben. Ben attım.
Yalnız Fener bizi böyle bu şekilde yakalamışken öpmesi lazım.
En az altı duraklama dakikası işaret edilmişti.
Zaten eksiktik. Bugün gene iki tane eksik verdik.
doksan artı üçüncü dakika. Sara araya girme çabasında. Top dışarıda, out.
Geri zekalıya bak ya.
Torreira dokundu. Uğurcan. Rodriguez'den baskı. Uğurcan. Topun indiği yerde Van de Persie. Taç kullanacak Galatasaray.
Böyle takımlara erken gol atamazsan bir de gol yedin mi işin bitti. Adamlar zaten açmak zor.
Davinson kullandı hemen.
Taktikleri o yani. Bir gol atıp tamam yatmak.
Torreira, Şalay,
Daha üç dakikamız daha var.
Sara.
üç dakika üç saniye.
Bu maçtan gol çıkmaz.
Torreira ters tarafa oynadı. Araya giriyor Zorgan. Orta alanda bir boşluk. Şimdi sağ kanada aktardılar topu.
Bu maçtan gol mol çıkmaz.
Aha iki yiyeceğiz şimdi.
Kalili Abdülkerim peşinde.
Hii, ee, ama olmadı.
Şş, ya karışma, bir sus ya.
Faul var orada. Topun üstüne oturuyor
Allah Allah.
Zorgan oradan topu aldı.
adam.
Pası verdi. Rodriguez ortaya. Neyse ki top kaleye paralel biçimde dışarı gitti.
Ama biri konuştu mu?
Topun üstüne oturuyor adam.
Ya hakem görecek de.
Topun üstüne oturmak diye bir şey var mı?
Ya bu hakem maçın başından beri zaten e, rakibi on iki kişi oynatıyor.
Çaydanlık onun üstü mü? Hayır. Değil değil mi? Çünkü öyle değil. A hesabı da farklı.
Torreira. Arda çıktıktan sonra
Ben
Son iki
savunmada
anlamadım o işi.
dakika. Emre.
Torreira pası aktardı Abdülkerim.
O çaydanlığın üstündeki çok şey küçük.
Hmm.
Abdülkerim bir
Yani çok çay çıkmıyor onun içinden.
Onun için koymuyorlar ha?
yüksek top daha.
On milyon
Nene canını sıkma. Yenildik bu sefer herhalde ya.
Barış Alper topla buluşamadı. Şimdi Uğurcan.
Ha?
Bu sefer yenildik herhalde nene.
Ne olsun daha yani o bir oyundu bu.
Torreira.
Mecbur mecbur Manchester City'yi yeneceğiz deplasmanda.
İlkay.
Osman olmadı mı böyle oluyor.
Kurban edeceğim.
Torreira yine yüksek oynayacak.
He.
Haydi oğlum.
Bir yüksek top. Mauro Icardi.
Haydi son dakika bir şey yapın bari.
Ters tarafa açıldı top. Galatasaray atağa devam edecek.
Icardi yere oturdu hoca.
Gabriel Sara yapacak ortayı.
Penaltı verme.
Ama
Yapacak ortayı kaldırabilirse.
Ya şu orta gelse Icardi yapacak bu golü de yani.
He. Yapacak ortayı. Orta yapacak. Topu kaldıramıyor eşek herif.
Torreira çok iyi döndü. Lucas Torreira.
Aslanı da diyor, onu olacak soğudu diyor.
He.
Şalay çizgide Sara. Çok kalabalık içerisi.
Neyse.
Orta. Sanchez orada. Yükseldi.
Çok uzamış bu işte.
Boşta. İlkay'ı bıraktı. Icardi vurdu ama isabetli bir şut olmadı bu.
Icardi oğlum sen hakikaten bitmişsin be. İlk yarıda yakaladı böyle bir pozisyon.
doksan artı beşinci dakika biraz önceki şutu izledik.
Kalenin uzağından yakından alakası yok. Şurada yan hakem gözünün önünde görmüyor musun? Adam topun üstünde oturuyor. Topa faul yapıyor. O top nereden geçti? Uğurcan'a çarpsa var ya kendi kalesine girecek.
Altıncı duraklama dakikası oynanıyor.
Kaleci şansı işte.
Beşiktaşlı aynen bitti.
Sanchez araya girdi. on kişiyle mücadeleyi sürdürüyor Galatasaray. Arda kırmızı kart gördükten sonra
Arda Arda Ünyay kırmızı kart gördü. on altı yaşına uşak girdi maça. Kariyerine güzel bir başlangıç yaptı.
İlkay,
Kırmızı bir başlangıç.
Sanchez, Sara,
Sara. Oğlum
Sanchez.
Brezilya'dan bu kadar Brezilya çakma Brezilyalı bu kadar olur ya.
Son ataklar, son şanslar. İlkay, Sane,
Bu ipi aldın mı? Var mı?
Davinson Sanchez.
Aldım.
Kumaşlar ne kadar pahalı.
Bir top kaybı. Torreira hata yaptı.
Komedisiniz.
Rodriguez kaleye sokuldu. Uğurcan çıktı.
Bunlar kaç lira oldu?
Uğurcan bravo.
Hı?
Yani Torreira orada bir geri pası
Uzandı ve Uğurcan başarılı
Fiyatı ne kadar bunların?
gevşek atman adamları ta nereye kadar koşturdun.
O kadar az mı?
Bitirdi hakem.
ve maç sona eriyor.
Tanesi.
Yani son bir şut çekmeye gideceğiz orada.
Union Saint-Gilloise mücadeleyi kazanıyor.
Adam Torreira geri verirken adamları hücuma kaldırıyor.
Yani e, bizimkiler ne almıştık?
Ee, bu altmış beş domino kaç para?
Galatasaray evinde bir sıfır mağlup oldu Union Saint-Gilloise.
Taraftar bile asılmadı bu maça fazla ya. Hep hafife aldık.
UEFA Champions League resmi sponsoru PlayStation sundu.
Sağlık mağlık olsun. Yarın akşam Fener'e başarılar. İnşallah Fener kazanır.
Bu futbolun adaletidir da. Sen Liverpool bir sıfır yenersin, o adam da seni gelir bir sıfır yener yani. Futbolun adaleti bu. Öyle değil mi?
Sevgili seyirciler, Şampiyonlar Ligi beşinci hafta mücadelesinde Galatasaray Union Saint-Gilloise karşısında
Ne oldu, uzatmaları oynadınız mı?
altı dakikada bitti.
bir sıfır mağlup oldu.
Ulan ne ara çabuk.
Davids gol attı elli yedinci dakikada.
Maç boyunca altı tane şut çekemedik.
Kısa bir aramız olacak şimdi.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sağlık mağlık olsun.
Bir daha mı yapacağız?
UEFA Champions League resmi sponsoru Ruffles
Kenarlarını yapacağım o yeşilin üstüne.
Neredeyim?
sundu.
Yuvacık'ta, Yuvacık'ta. Var mı diyeceğiniz? Kardeşler. otuz iki bin kişiyi teşekkür ediyorum.
Kötü ama sen de insansın.
Gelip izlediniz.
Saklama ağladığını, ağlamaktan korkma.
Başka yayınlarda görüşmek üzere.
Bu mesele artık benim için kişisel. Rutkay'ı bu gece öldüreceğim.
Hayırlı geceler diliyorum.
Allah yarabbim.
Bugünden sonra devlet.